Evet hocam.
Hoş geldiniz Taner Hocam.
Hoş bulduk.
Biz Kılıçaslan Endüstri Lisesi olarak, tesisat birimi olarak Mevlana Kalkınma Ajansı'na proje sunduk. Projemizin adı Nitelikli Mesleki Eğitim, Nitelikli İş Gücü kapsamında 830 bin liralık değerindeki malzemeyi bölümüme kazandırdım. Çalıştım, çabaladım ve niye yaptık bu işi?
Teşekkürler. Tebrikler.
Gençlerimiz görsünler, öğrensinler, çıkınca nitelikli bir şekilde mezun olsunlar. Şöyle setlerimize bakalım. Özellikle ben bunu hakikaten buradan da seslenmek istiyorum. Tüm meslek lisesinde olması gereken, hatta mühendislerin bilmesi gereken bir set. Herhangi bir tesisat malzemesinin ne kadar basınç kaybı yaptığını sistemde dijital olarak ölçebiliyoruz. Diyelim ki vananın bir şu vana olsun, girişine takıyoruz, çıkışına takıyoruz ve buradaki dijital olarak görebiliyoruz. Ona göre tesisatın tasarlamasını yapabiliyoruz. Yani burada bir tesisatçı ilk başta bunun üzerine bence bir eğitim alması lazım.
Yani şimdi kullandığım vananın tam geçişli mi olup olmaması bu sistemin etkiliyor.
Evet, basınç kaybı ne kadar basınç kaybı yapıyor? Mesela tabii mesela bu fazladır, ne bu azdır.
Dirsek.
İşte bunu burada rakamsal olarak görebiliyoruz.
Evet.
Veya çek valfin hangisi iyidir, hangisi fazla kayıp yaptırır, hangisi az. Ona göre tasarlarsak pompalardan tasarruf yaparız, elektrikten tasarruf yaparız, borulardan tasarruf yaparız.
Hocam o zaman şöyle bir şey yapmanız lazım. Şu bence bunlar rekorlu olması lazımdı ki şöyle rekorlu vanaları böyle söküp takıp çıkarabilir.
Evet. Evet. Yok, bu standart, yani tabi bu artırılabilir. Genelde kullandığımızları monte edilmiş bu şekilde göstermek amaçlı.
Evet. Evet, gençlere göstermek adına bunu farklılaştırabilirsiniz.
Evet. Daha birçok setimiz var.
Evet.
Hızlandırayım. Güneş enerjisi deney seti. Şu mesela Bernoulli denklemi. Bernoulli denklemi deney seti. Bunu üniversitede gösteriyorlar ama görsel olarak kimse bilmiyor. Diyelim ki ısıtma tesisatındaki borulardaki hız farklı yani fazla hızlı olursa ona göre emme meydana getiriyor kol alırken. Şurada bir anahtarımız varsa bir açayım görelim. Çalışacak mesela şu anda şöyle izah edeyim ben size. Isıtma tesisatındaki boru çapları ince olursa, hız artarsa biz de buradan kol aldık diyelim.
Şimdi bu pompanın emişiyle alakalı bir şey mi?
Bu pompanın su hızı mesela debisi şu anda 1500 metreküp bölü saat.
Evet.
Buradan geçen su. Şimdi diyelim ki bak daralma yokken yüksekliği su seviyesi görüyorsunuz.
Evet.
Daralmadaki su seviyesi görüyorsunuz. Buradan su geçerken emme yapıyor.
Şurada daralma mı var? Ne var?
Evet, daralma var. Bernoulli denkleminden dolayı evet şu anda şu karşıdan bakarsak görünüyor.
Ha, bunu göremiyoruz değil mi bu?
Dolayısıyla burada evet.
Ha şurada pardon. Evet. Su burada bir düşüş geç.
Buradaki maksat şu. Su hızlı olduğu zaman yukarı basınç değil emme yaratıyor. Dolayısıyla o ısıtma kolonunda sıkıntı olabilir. Mesela bu da güzel bir.
Yani şimdi bir dakika. Şu olay şu anda suyun geçişiyle alakalı bir şey değil mi?
Evet, geçişle alakalı. Şurası kalın.
Aslında bizim görmediğimiz kolektörün içinde şu var değil mi? Şu hava kabarcığının olduğu yer.
Şurada şöyle bir genişlik var. Şurada daralıyor.
Tamam, daralmış hocam işte onu diyorum.
Ha, burada hızlı akınca basınç yerine gördüğünüz gibi emme yaratıyor.
Aslında emiyor.
Ha, emme yaratıyor.
Emiyor götürüyor yani bu su. Evet, ortadaki.
Burada su hızıyla alakalı işte bu ısıtma tesisatını
Yani bunu da Debi kontrolle çözülebilir.
Evet. Ayarlayabiliriz. Ayarlayabiliriz. Bu mesela bu soğutmanın temel prensibini anlatan bir set. Yani çalıştığı zaman diyelim ki hangi kılcal boruyu kullanıyoruz veya neresi evaporatör, neresi kondenser görüyorsunuz ve elinize dokunduğu zaman da soğutmanın da olduğunu görebiliyorsunuz. Çocuk burada dört dörtlük eğitim alıyor. Bunu öğrendiği zaman klimayı, buzdolabını hepsini öğrenebiliyor.
Evet, gençler eğitim.
Bu klimanın veya buzdolabının elektrik tesisatını döşeyebiliyor. Havalandırma alakalı deney setimiz var. Yukarı, bu da ısıtma tesisatıyla simülasyon yapabiliyoruz.
Hocam, havalandırmacılar kendilerini mekanik tesisatçı olarak görmüyor. Ne diyorsun? Bak şimdi bu mekanik tesisat değil mi bu? Buna şimdi biz ısıtma sistemi veriyoruz, soğutma sistemi veriyoruz, havalandırma değil mi?
Tabii canım. Ha, yukarıda bunun santral var. Orada bahsedelim. Buyurun çıkalım.
Buraya hocam bir geçmeyelim.
Bu da
Merkez sistem.
merkez sistemde yapamayacağımız, normalde yapamayacağımız olayları buraya simülasyon yapıyoruz. Diyelim ki kazan 100 liraya çıkınca ne olur? Bunu burada giriyoruz. İşte emniyet ventili burada yanıyor. Diyor ki ya emniyet ventilinden su atar. Ha, demek ki biz burada simülasyon olarak görebiliyoruz. Yukarı çıkalım, başka deney setlerimiz var. Şimdi size şaşırın.
Hocam yok yok maşallah.
Evet, bizim burası bu şekilde.
Evet. Destek olan firmalara da teşekkür ediyoruz.
Burada evet.
Bu nedir hocam? Bu çiller sistemimiz mi?
Bu da işte biz yok, merkezi iklimlendirme sistemi temel.
Ha.
Yani biz buradaki havayı buradan alıyoruz. İşte ne yapıyoruz? Ön ısıtma yapabiliyoruz, soğutma yapabiliyoruz, nemlendirme yapabiliyoruz. Fan hızını değiştirebiliyoruz ve bu arada sensörler var. Ne değişiklik yaptığımızı buradan görerek şartlanmış olarak buradan çıkartıyoruz.
Evet.
Bu soğuk odamız. Soğuk oda nasıl oluyor? Sistem çalışıyor. Bizim deney setlerinin hepsi çalışıyor. Teknik olarak detayları net görebiliyoruz.
Evet hocam.
Şu mesela bizim en çok kullandığımız tesisatçı olarak pompa. Isıtmada kombide var. Şimdi bu 1'de ne kadar akım çeker, 2'de ne kadar akım çeker, ne kadar debi verir, bunları gösterebiliyoruz. Mesela şu klima alakalı, klima arıza deney seti, bu da mesela her okulda olması lazım. Soğutma dalı varsa. Niye? Biz buradan arızaları bu tepki veriyor. Diyoruz ki mesela fan çalışmadığı zaman ne olur? İşte dış ünitedeki çalışmadığı zaman ne olur? Elektrik az geldiği zaman burada bir sürü arıza çeşitleri var. Bunları çocuklara gösteriyoruz. Burada şey var.
Bu buzdolabı eğitim seti de varmış.
Evet, bu buzdolabı arka tarafında strafoları sökülmüş.
Ha.
Nerede hangi boru var net olarak görebiliyoruz.
Evet hocam. Güzel bir şey yapmış.
Evet, bu da salon tipi klima.
Evet.
Bu mesela multi klima. Çocuklar reklamdan duyuyor. Hocam multi klima ne? Geliyoruz biz burada bizzat. Bunların tamamı çalışıyor. Ve mesela biz burada sistem nasıl gaz doldurur, nasıl gaz alınır, bunları da gösteriyoruz. Devam edelim. Mesela şurada güneş enerjisi var. En son sistem. Vakum tüplü.
Biz mesela sıvı tesisat dersinde çocuklara bunu anlattık. Mesela bu borunun nasıl söküldüğünü çocuk göremiyor. Biz burada ne yapıyoruz? Mesela nasıl söküldüğünü ben de göstereyim. İleri doğru çevirerek iteliyoruz. Ondan sonra alttan kurtarıp bu şekilde, evet, kırmadan bunları anlatıyoruz.
Camı tüpü kırmadan.
Çocuk burada birebir görünce kendine cesaret geliyor ve piyasada çalışıyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi mesela size de göstermiş olayım.
Evet, oralarda biz hocam, oralara biz sprey deterjan sıkıyoruz ki yumuşak girsin.
Takarken de biz evet sabun, çünkü ben onu en son öğretmenlere eğitim verdiğim için, bildiğim için orası sabunlu, ondan dolayı değilse bu kolay kolay çıkmaz.
Evet. Hocam 506 tane tüp taktım. Kaç tane kırmışımdır sence? 506 sistemli bir sistem yaptım.
Normalde kırılmaz. Normal şartlarda.
Kırılır.
Kırılır. Hayır, dikkatli çalışırsan kırılmaz.
Yine kırılıyor.
Kırılıyor mu?
Kırılıyor hocam.
Yani bir yere değdirmediğin takdirde
506 tüp taktım bir sisteme. Sence kaç tane kırmışımdır?
yani bence 30-40'ı geçmemesi.
3 tane hocam.
Oo, o zaman tebrik ederim.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
Isıtma atölyemize oraya gidelim.
Gidelim hocam.
Gidelim. Şunu aşağı indireyim mi ben? Hocam
Evet. Evet hocam, neredeyiz şimdi?
burası ısıtma atölyesi ama ısıtma atölyesine şu şekilde bir sıvı tesisat yeri çizdik ve yaptık. Burası tamamen çalışıyor.
Hocam şu şofbenlere hastayım.
Musluğumuzdan
Keşke imkanım olsa. Evime koyacağım, hatun bırakmıyor.
evet. Şu anda suyumuz kapalı, yani sıcak suyumuz buradan canlı olarak hepsi çalışıyor.
Evet.
Sıcak, soğuk su çalışıyor. Aynı zamanda çok bu da örnek olsun.
Gömme rezervuar. Hı hı.
Bu klozeti söktüğümüz zaman şurada bir vidamız var. Ben burayı seyyar yaptım. Bunu çekip içerisini görebiliyoruz. Bunun en büyük özelliği bu.
Evet, çocuklar görüyor. Harika.
Bu şekilde öğrencilerimiz bağlantıları görebiliyor. Yan tarafta buyurun brülör var.
Hocam burada kazan var, bunu unuttuk.
Evet, bu da stokerli kazanımız. Öğrencilerimiz diyorum ya, burayı bitiren bir öğrencimiz piyasaya çıktığı zaman çok rahatlıkla nedir ne değil öğrenir.
Şimdi şurada bir detay, bu şeyli, kendinden yüklemeli.
Stoker. Evet, kendini yükler.
Ne yakıyor hocam bu?
Buraya kömürü dolduruyoruz. Daha sonra çalıştırdığımız zaman burada helezon bir tane dişli var. Su soğudukça oradan kömürü alıp yakıyor.
Hocam şimdi bu kazan şu anda sadece evi ısıtmak için.
Otomatik yakıyor.
Ama buna ufak bir detay ekleyerek sıcak su da sağlatabiliyoruz.
Biz onu yaptık.
Ne yaptık?
Gördüğünüz gibi bak plakajını yaptık.
Ufak bir eşanjör koyarak, evet,
Bu işin tekniğini yaptığımız için buyurun. Aynı zamanda buradan sıcak suyu alabiliyoruz.
sıcak suyumuzu alıyoruz değil mi hocam?
Evet.
Hem kalorifer ısıtıyoruz.
Tabii hem sıcak.
Şununla, evet, yani bu kazan, bu gibi kazanları kullananlara tavsiye.
Tabii plaka plaka takarak kullanma musluk suyunu üretiyoruz.
Evet.
Şuradan devam edelim. Burada en basit mesela ocak dönüşümünü, yani doğalgaz dönüşümünü yapıyoruz.
Buradan gaz dönüşü.
Evet, ayarını gösteriyoruz. LPG'li doğalgaz dönüşüm nasıl yapılıyor? İnce bir püf noktası var. Ayarı var. Onu da çok biliyor.
Şimdi en son sistem
Hocam bize niye öğretmen püf noktayı?
mesela şunu, evet ha bunu tabii çoğu kişi bilir ama bilmeyen öğrencimiz var.
Evet, daire ön istasyonu. Substation diyorlar.
Bunun da eğitimi alınıyor.
Şimdi bizim hocam ben sana katalog verdim. Sponsorumuz Kodsan daire ön istasyonu üretiyor.
Evet. Tamam.
Bilginiz olsun.
Tamam inşallah.
Ha, bu da Vilo'nun size herhalde sunduğu bir destek.
Evet. Evet, ürün aynı o şekilde.
Wilo da sponsorumuz sağ olsunlar Wilo yetkili.
Yani buradan işte bu şu anda güncel olduğu için öğrencimizin de güncel yetiştiğini bu şekilde öğrenebiliriz. Burası da bizim brülörlerimiz, kazanımız ve brülörlerimiz bu sistemde çalışıyor. Öğrencilerimiz canlı olarak, bizim en büyük avantajımız bu. Çalıştırıyoruz. Çocuk canlı olarak gördüğü için bu işi birebir öğreniyor.
Hı.
Yukarıda kombilerimiz var, bir de onu göstereyim.
Hocam bitmiyor. Nasıl bir okulmuş bura? Maşallah. Hocam pompayı unuttuk. Hocam depo çalışma sistemi bak.
Pompa hidrofor var, evet.
Tabii hidrofor depo çalışması küçük bir depo çok güzel yapılmış.
Evet, aynı o şekilde.
Ha, tebrik ederim. Depo nasıl bağlanır?
Ha, aynı zamanda basıncı, burada en büyük şey basınç ayarı nasıl yapılır çocuk bunu biliyor ve manometreden bakarak basınç ayarını gösteriyoruz.
Evet. Evet.
Bunu çocuk monte edip basınç ayarını yapabiliyor.
Aynen hocam. Evet hocam, tebrik ederim. Öbür tarafa bakalım.
Burası artık en son sistem, kombilerin bulunduğu kat. Hatta yeni öğretmenlerimize anlattık. Bu sistemler tamamen çalışıyor. Kombi parçaları nedir, nasıl çalışır, arızaları nedir? Güzelce anlatıyoruz. Ve burada belki Türkiye'de hiçbir okulda olmayan veya çoğu kişinin görmediği bir bağlantı şekilleri var. Hepsi gördüğünüz gibi karşı tarafta var. Yani bu bağlantının hangisi verimli?
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Hocam bak bunların biz Facebook grubumuzda çok tartışmasını yaptık. Sen hangisi diyorsun? Bunları dijital olarak da.
Şimdi tartışmayı bitirelim.
Heh, bitirelim.
Bağlantı, kalorifer giriş üstten olur. Çapraz olarak dönüş alttan olur.
Değil mi hocam? Bu olur.
Bitti. Şu olabilir. Bypass.
Ama çok şey yapar.
Yani bunda sıkıntı oluyor.
Sistemi zorlar.
Sistemimiz oluyor. Çünkü şurada geçiş aşamasında daralmalar var.
Evet.
Bu daha çok villalarda kullanılıyor, estetik. Estetik olduğu için gerçekten estetik.
Olduğu için boruyu saklıyor.
Evet. Şimdi bizim tesisatçıların en çok kullandığı, niye?
Şimdi şunun için ne diyorsun hocam? Evet.
Çünkü işçiliği az. Hemen PX boruları kesip vanaya takıp bağlıyoruz.
Alttan alttan.
Tabi boru olmadığı için de avantajlı oluyor. Ama dediğim gibi birinci olması lazım.
Şimdi hocam şu birinci sistem ısıda da sirkülasyonda da en faydalısı bu mu?
Evet, en fazla kullanılması gereken bu aslında ama günümüzde artık en sondaki kullanıyor. Çünkü şuradaki bir boru tabi maliyet olduğu için insanlar bunu kullanmak istemiyor.
Evet. Sonucu belirlemiş o.
Aynı zamanda yoğuşmalı kombimiz var.
Evet.
Yoğuşmalı kombimiz var. Öğrencilerimiz yerden ısıtmayı görüyor.
Yine aynı bağlantıları PPRC ile farklı bağlantı.
Evet, aynısının PPRC ile bağlantısı.
Aynı ha. PPRC ile sağ sol.
Aynı bağlantıların PPRC ile bağlantısı nasıl olur?
Mesela
Ama hocam bu ters olmuş ya. Ha, alt üst böyle girmiş, böyle çıkmış. Ha, pardon.
ha, evet, o eski sistemlerde vardı.
Kafa gidiyor ya.
Şu yerde ısıtma nasıl olur görüyorsunuz.
Yerden ısıtma sistemleri. Ha.
Aynı şekilde ve şu sistem mesela size güncel.
Hocam yerden ısıtmada Fraenkische biliyorsunuz. Yerden ısıtma borusu.
Evet.
O da bizim sponsorumuz sağ olsunlar. Dünya markası.
Mesela şu anda en son sistem bu. Bakın gördüğünüz gibi projemizin amacı bu.
Hı hı.
Nitelikli meslek, nitelikli iş gücü. Şu anda bu güncel olduğu için görüyorsunuz.
Evet, debi kontrollü.
Debi ayarlı ve aktüatör vana.
Evet.
Çocuk bunu buradan nasıl bağlantısını yaptığını, nasıl kapattığını görebiliyor.
Bu aktivatör vano nedir hocam? Onu bir anlat.
Şimdi yerden ısıtmada normalde ne yapıyor? Eski sistem. Her taraf aynı, her odaya aynı su gidiyor.
Evet.
Fakat insanlar diyor ki kardeşim ben bu odayı çok fazla ısınıyor. Ne yapıyorum ben o zaman burayı kapatıyorum. Kendi elimle kapatıyorum. Kendi elle kapatmaya gerek yok. Teknoloji ilerledi. O odaya bir tane termostat koyuyoruz. Her odaya aslında. Ve her odanın gidişine aktüatör bana koyuyoruz. Ben bu odayı 20 derece ayarladığım zaman bu o odayı kapatıyor. Dolayısıyla tasarruf yapmış oluyorsunuz.
Kısıyor, kapatıyor yerine göre.
Kısıyor, evet, tasarruf yapmış oluyorsunuz.
Evet hocam.
Bu eski sistem ısı sayacımız.
Isı ölçerlerimiz.
Evet. Bu da en son artık günümüzde kullanılan kaskat sistemi. Şöyle geniş çekerseniz bu arada öğrencilerimiz neler gördüğü anlaşılmış oldu ve güncel olduğu da anlaşıldı.
Evet. Evet maşallah. Hocam seni tebrik ediyorum.
Ne güzel.
Ben böyle teknik bir okul görmedim. Adı teknik okul olup içi boşalan çok okul var. O da hocalarımızın suçu değil. Değil, destek yok.
Destek yok. Biz proje yaptık, bu şekilde yaptık.
Ha. Mühendis ve ustalarımız, işte tekniker, teknisyenlerimiz mezun oldukları okula en azından hurdalarını vererek destek olsa neler olur?
Ha, verse çok güzel olur. Evet. En büyük desteği o şekilde yaparlar. Ha, kendilerine yaramayan, hatta bazen doğalgaz parçalar olabilir, regülatör olabilir, filtre olabilir.
Evet, hurda yaptım. Kısa parçalar.
Evet, o parçalar olabilir.
Diş açıyoruz biz onu.
O desteklerini bekliyoruz.
Evet hocam, emeklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Bizi ağırladınız, var olun, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Geldiniz.
Çok teşekkürler.
Size sağ olun.
Okulumuz neydi bir daha söyleyelim.
Konya Kılıçarslan, Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Teşekkürler hocam.